Videolarda sesimiz de var artık. Güzel. Bir de yan çekim deneyelim. Bakalım hangisi hoş olacak. Yan çekim daha güzel duruyor ama hadi bakalım. Hayırlısı. Görüntüyü göremiyorum. Şöyle iyi sanırım. Umarım iyidir. İyi olmaktan başka çaresi yok. Deneye deneye çözeceğiz.
Bağırma lan milletin içinde!
Ne var lan? <laughs> Evet. İspir'de üniversite okuyacaklar için bari bir şeyler söyleyeyim. Gelmeyin amına. Geliyorsanız da yazın Don Kişot, kışın kazak mont getirin ama. Çünkü buranın Erzurum'la bağlantısı yok. Erzurum'da eksi otuz derece soğuk varsa o gün burası kesin on, on dokuz. O aralarda bir şey oluyor. Belki bunlar sizin için soğuk, yani on derece bile belki soğuk olabilir ama hani on derece ne diyebilirsiniz ama Erzurum için öyle değil. Burası için öyle değil. Buradaki o on dereceler, dokuz dereceler hani yüksek sıcaklık demek. Hele ki kışın cennet yani. Kışın cennet diyebilirsiniz. Çünkü burası Rize'ye bir tık daha yakın olduğu için yani Rize'ye bir buçuk saat, hani üniversite okurken gezmek düşünürseniz hani Rize'ye de gidebilirsiniz buradan. Üniversite okuyacaksanız buralara iyice görün. Çünkü bu yolu artık görmekten sıkılacaksınız. Hani en azından şimdiden bir siftah yapın. Ben yardımcı olmuş olayım. Şimdi sizi cehenneminize götürüyorum. Buradan aşağı merkeze ineceğiniz de dayı.
Merhaba.
Buradan aşağı alabildiğine yürüyeceksiniz. Ya taksi çağırırsınız ki şuradan şuraya iki yüz elli üç yüz lira alın.
Ama oha ya! Oha! Ama
Merhaba!
Anam çok korktum bir an.
Niye bağırdım ben o çocuğa? Zaten beni duymuyor ki. <laughs> Buradan yukarı hastaneye gidebilirsiniz. İnşallah işiniz düşmez hastaneye. Kötü olduğu için değil. İnşallah sağlığınız güzel bir şekilde dört yılımızı burada güzel geçirirsiniz.
Evet, işte burası sizin dört yılınızı vereceğiniz bir yer.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne kız?
İçeride şimdiden birileri alıştırma yapıyor. Karşınızda İmam Hatip var, o yüzden sırtınız yere gelmez, merak etmeyin. Buradan yukarı sakın gitmeyin. Anadolu ile endüstri var. Sakın
La sus yalancı, yalan söyleme. İnan.
gitmeyin. Endüstri meslek var buradan yukarıda. İşiniz olmaz zaten. Buradan yukarısı dağ, bayır, çayır, ova. Dayı ben buradayım. Siktir. Amına kodumun dayı. Güzel böyle ağaçların içinde güzel bir mekanınız olacak. Her yere yakın. Her yere on dakika yürüme mesafesi. Zaten İspir'in bir ucundan öbür ucuna aynı muhabbet zaten. Değişen bir şey yok. Burası üniversite. Umarım buradan da bizim üniversitemizden de güzel insanlar çıkar. Güzel yerlere gelirsiniz. Çok fazla motorcu var. Hep küçük motor kullanıyorlar, A T V'ler. Yani bir A T V'nin ya da motosikletin üstünde bir dede ya da nene görürseniz şaşırmayın. Burada normal onlar. Helal olsun dedirtiyorlar yani. Hani yapabildiklerini biliyoruz. Öyle söyleyeyim. Buradan yukarıya da dümdüz çıkarsanız dediğim gibi hastane. Burası önceden düz bir şeydi. Şimdi ne yaptılar? Ziya Paşa Ortaokulu yapmışlar. Ben de iki seneden fazladır İspir'e gelmiyorum. Ben de sizle beraber görmüş oluyorum bu yer. Burası sağlıkçı, sağlık okuluydu. Şimdi ne olduğunu da bilmiyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Sınav Merkezi. Acayip. Tam bu gördüğünüz noktada şu bölgede hastane bölgesi. Buraya umarım yolunuz düşmez. Umarım düşse de kötü bir şeyden düşmez. İnşallah. Ee, kendinize dikkat edin. Her şeyden önemli olan şey bu. Böyle. Küçük bir yer. Erken zamanda alışacaksınız. Bol bol manzarası var. Sefasını sürün. Çünkü dört yıl boyunca o manzaralarla sevişeceksiniz. Başka yapacağınız bir aktiviteniz yok. Kafe yok. Sadece bir aile çay bahçesi yeri var. Oraya oturabilirsiniz. O da üst katta, alt katta büyük ihtimalle dedeler milleti çekiştiriyor olacaktır. Ee, gezi yapabilirsiniz. Kendi kendinize doğa yürüyüşü yapabilirsiniz ama gece ya da böyle sık ağaçlık bölgelere girmenizi tavsiye etmem. Çok fazla yabani hayvan var.
Eğer kendi aracınızla ya da motosikletinize gelecekseniz çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Kendi şehrinizde beş dikkat ediyorsanız burada on beş dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü belediye bazen saçma sapan yerlerde çalışma yaptığı için e, toz oluyor, çakıl oluyor. Düşme ihtimaliniz yüksek. Görüyorsunuz zaten yolları bozuk. Dikkatli kullanın. İnsanlar iyidir, yardımseverdir ama fazla samimiyete girerseniz bırakmazlar peşinizi. Dakika bir sizle muhabbet etmeye çalışırlar. Yani sıcakkanlı insanlar vardır. Hani böyle anlatıldığı gibi şeytan değiller. Ha, şeytanlıkları herkesin şeytanlığı vardır. Burası belki bir tık daha fazladır ama kendinize dikkat ettikten sonra hiçbir şeyin önemi yok. Buradan geldik biraz önce. Orası direkt çarşıya iniyor. Buradan gelirseniz de e, sağ tarafta Ormaniye ve yirmi beş Şubat İlkokulu muydu, Ortaokulu muydu? Buyur abi. Sizi karşılayacak. Hemen sol tarafınız P T T zaten. Burada yakın. Burası aile sağlık merkezi, yani sağlık ocağı, aile hekimliğinizi gel isterseniz buraya da taşıyabilirsiniz. Hemen karşısında Ziraat Bankası ve eczaneler de var. Yok yok. Sorun yaşayacağınızı sanmam. Bankalar, Halkbank var, Yapı Kredi var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ziraat Bankası aşağıda gördük zaten, yanından geçtik. Yiyeceğinizi alabilirsiniz. Lokantaları var, güzel yemeklerimiz var. Belli bölgelerde, belki belli kesimlerden paket getiriyor mular bilmiyorum. Ee, yöresel ürünler var yiyebileceğiniz. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bunların da böyle buralarda banklarımız var. Oturabilirsiniz, yanından dere akan. Hoş, güzeldir. Tavsiye ederim. Güzel muhabbetler döner, kola çekirdeğinizi alıp oturursunuz. Güzel aktivitelerin olduğu yerler. Şöyle de bir İspir girişi, Artvin yol ayrımı. Şey, evet, Artvin Yusufeli tarafı yol ayrımı var burada. Merhaba dayı. Güzel böyle dağ keçileri heykelleriyle, dağ keçileri heykellerle girebileceğiniz bir yer var. Trafiğindeki insanlar anlayışlı. Hani böyle sizi sıkıştırmaz. Ha burada da bak mesela banklar var. Böyle dere kenarında oturabileceğiniz güzel yemek yiyip çay içeceğiniz yerler var. Sadece şuna dikkat edin derim. Motosiklet, A T V ya da araba, otobüs, kimin ne kullandığı önemli değil. Abi o çakı, o kaş çatık olacak. Yani burada böyle bir düzen var. O kaş çatık olmak zorunda. Niye bilmiyorum. Ben yapmıyorum. Bazen belki istemsiz yapıyorumdur, bilmiyorum.
Ama o kaş çatacak abi. Başka türlü olmaz. Şimdi